Herkese merhaba. Nasıl Başardın'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Eskişehir'in ikonik yapılarından biri olan Haller Gençlik Merkezi'ndeyiz. Haller Gençlik Merkezi'nde Utila Fortis'in kurucusu Berra Sözeri Abbas'la buluşacağız. Ona nasıl başardın diye soracağım. Hadi gidelim. Haller Gençlik Merkezi'nde Utila Fortis'in atölyesindeyiz. Haller'de şu an ilk yılını dolduruyor ama normalde üç yıllık bir marka Utila Fortis. Şimdi devamını Berra'dan dinleyelim. Berra selam.
Merhaba. Hoş geldin.
Nasılsın?
<laughs>
<laughs> İyi misin?
İyiyim, her şey yolunda, sen?
Ben de iyiyim. Biraz seni işlerine alıkoyduk ama
Benim için bir keyif. Buyurun geçin.
bence geçmeyelim. Geçmeden sen bize şey yap. Ee, evet, ayakta bir, evet birazcık da işlerinden bahset.
Birazcık işlerimi mi göstermemi istersin?
Sonrasında zaten neler yapabiliriz onu konuşuruz aslında yani.
Tamam. Tamam. Ee, burada hem sanatsal e, aktiviteler düzenliyoruz hem de ben bir yandan kendi çalışmalarımı yürütüyorum. Ee, burada gördüğün sanat bebekleri ve illüstrasyonlar üzerine iki ana dalda özellikle ilerliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bir yandan da yaptığım bazı tasarımlar var. Vitrin tasarımı ve dekor tasarımıyla uğraşıyorum. Onların da bir kısmını burada organize ediyorum. Ama bir yandan da bazıları çok büyük olduğunda buranın dışına da taşıyabiliyorum bazen. Ee, buradakiler genelde şu anda sezondan dolayı yılbaşı temalı özellikle.
Hı hı.
Bunları böyle hepimiz elimizde yapıyoruz. Ben annemle beraber çalışıyorum daha çok. Ee, aynı zamanda hem partnerim gibi hem de hocam gibi. Onunla beraber üretiyoruz daha çok. Bir yandan da kendi tasarımlarımı yapıp hikayelerini yazıyorum.
Hı hı.
Burada gördüğüm bebekler de e, benim kendi yaptığım çalışmalar. Bunların her birinin hikayesi var. Ben bu hikayelerin özellikle fantastik olmasına özen gösteriyorum. Çünkü daha böyle büyülü şeyleri seviyorum diyebiliriz. Burada da illüstrasyonlarım var.
O zaman bugün seninle ne yapıyoruz?
Bugün senin için bir tane X hazırladım.
<laughs> X'ler vardır diyorsun.
<laughs> Bu X'in X'ler vardır şeklinde. Bugün burada gördüğün aslında bunların en temel malzemesi elyaf ya da keçe kullanılıyor.
Hı hı.
Bugün biz bu keçe iğnesiyle, tırtıklı bir iğnedir, böyle keçeye düğüm atıyor.
Hı hı.
Bunun içini doldurarak seninle bir X broşu yapacağız ve sen bunu sonrasında kullanabileceksin. Bu da senin kalıbın.
Şu an bayağı heyecanlandım ve artık hani işin içinde X olduğu zaman biliyorsun ki ben ba- bambaşka bakıyorum hani dünyaya.
<laughs>
O yüzden de teşekkür ediyorum şimdiden yani.
Merak etme. Çok başarıyla yapacağız. <laughs> Seni böyle alabilirim.
Biraz heyecanlıyım biraz. Biraz heyecanlıyım ama umarım becerebilirim.
Hiç, hiç sorun olmayacak. Daha neler yapabiliriz ama bu bir başlangıç olsun.
Tamam.
Seni böyle alabilirim.
Tamam.
Şimdi bugün seninle keçe çalışıyoruz. Bu normal bildiğimiz renklendirilmiş bir doğal yün aslında.
Hı hı.
Yün keçe diye geçiyor. Ee, bunu iğnelediğimizde bu şekilde, bu iğnenin ucu tırtıklıdır ve düğüm attırıyor.
Hı hı.
Bunu bu şekilde istediğimiz gibi evire çevire Döndüre döndüre iğnelediğimizde sabitlemiş oluyoruz.
Tamam.
Bugün seninle bu ikisinin içini dolduracağız. Bunun için de ben bu rengi seçtim.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim.
Sizin markanıza daha uygun.
Teşekkür ederim.
Şimdi bunu böyle birazcık tiftik gibi yapıyoruz.
Tamam.
Parçalarını ayırıp şu X'in içine dolduralım.
Tamam. O zaman
Bunların hepsi mesela keçe iğnesiyle yapılmış çalışmalar.
hı hı.
Bizimki de birazdan şekillendiğinde böyle sabit kalacak.
O zaman hemen şöyle bir tane göstereyim şöyle bu tarafa. Şöyle. Biz bugün X yapacağız değil mi?
Evet.
O zaman ben şimdi buradan biraz böyle şey uğraşmaya başlayayım.
Evet, içine doldurmaya başla. Bir yandan da iğneni dik tutman önemli.
Tamam. Bastıracağım. Tamam, şöyle.
İğneyi sürekli seri bir şekilde dokunduruyoruz. İyice sonuna kadar geçirebilirsin.
Hı hı.
Bunu hissediyorsun zaten tırtıklılığını.
Evet evet.
O şekil almaya başlayacak şimdi sen iğneledikçe. İğneyi sadece düz basman daha önemli.
Tamam. Peki ben o zaman
Kartona gelmeyecek, sadece X'in içini doldurmaya çalışacağız.
tamamdır. O zaman ben bir yandan da seninle bir şeyler konuşmak ve sohbet etmek istiyorum aslında.
Tabii ki.
Peki bize Berra Sözeri kimdir? Utila Fortis ne yapar? Bunlardan bahseder misin?
Bahsederim tabii ki. Ee, ben aslında çok uzun yıllardan beri, e, hem sanatla hem de el sanatlarıyla uğraşıyorum.
Hı hı.
on iki yaşındayken resim okumaya karar verdim. Önce Güzel Sanatlar Lisesi'nde okudum Eskişehir'de resim bölümünde. Ardından üniversitede de Güzel Sanatlar Fakültesi resim bölümü bitirdim. Yine Anadolu Üniversitesi.
Hı hı.
Ee, ardından zaten hemen işimi kurdum. Hatta okulun son senesindeyken iş yerimi kurdum. Ve o günden beri de sürekli olarak Utila Fortis'te, e, hem etkinlikler düzenliyoruz hem de ben bireysel çalışmalarımı yürütüyorum.
Hı hı.
Bir yandan da kontrol ediyorum. <laughs> Tamam, devam edebiliriz. Bu arada uçlarına doğru yaptıkça daha da düzgün olacak.
Tamam.
Ee, aslında küçük yaşlardan beri hep, e, el becerim yüksekti. Bu yüzden de, e, mutlaka böyle bulduğum çöplerle bile bir şeyler, bir karakterler üretmeye başlamıştım. Bir yandan bunu çizimle destekledim. Ardından üniversitede, e, Art Doll'la tanışınca dedim ki ben bu yaptıklarımın tamamını birleştirmeliyim ve daha multidisipliner bir şekilde yürümeliyim diye düşündüm. Çünkü bu çok aslında yaygın bir şey değil.
Hı hı.
Yani Art Doll, e, Türkiye'de hani şu anda güzel bir şekilde gelişmekte olan bir dal. İllüstrasyon zaten çok gelişmiş tüm dünyada. Ama hani ben ikisini daha bir araya getirip daha farklı şeyler yapmayı hedefledim. O yüzden yaptığım bebekleri hem illüstrasyonla destekliyorum hem de, e, illüstrasyonlarımın dışında da bir sürü karakter oluşturma fırsatı sağlamış oluyor bu bana.
Ve aslında sen şey yani multidisipliner bir tasarımcısın.
Evet, doğrudur.
Yani bir sürü alanda varsın.
<laughs> Yani şöyle bir sürü alanda üretiyorum. Ee, son bir buçuk yıldır da özellikle vitrin tasarım ve dekor tasarım üzerine de yöneldim.
Hı hı.
Ee, bu vitrin tasarım çok gerçekten keyifli bir alan ve bana ilk olarak şöyle bir teklif geldi. Dedi ki hani bu yaptıklarının sadece büyüklerini yapmak ister misin? Hani biz bunu vitrinde kullanmak istiyoruz.
Hı hı.
Bu da benim hani açıkçası çok deneyimlemediğim bir şeydi. Hep küçüklerini yapıyordum. Sonrasında baktım gerçekten keyifli oluyor ve şansım hep böyle partner olarak, çalışma arkadaşları olarak hep, e, destekleyici insanlar çıktı.
Ve, e, şu anda burada artık daha ilerlemiş, e, durumdayım. Utila Fortis bünyesinde aynı zamanda vitrin tasarım da yapmış oluyoruz. Vitrin tasarım ve dekor tasarım, belli sahne düzenleri gibi böyle ufak ufak, e, çalışmalar yürütüyorum.
Peki aslında şöyle bir durum var. Yani evet şu an yaşadığımız çağda birazcık böyle girişimcilik ve hani yeni bir marka yaratma, yeni bir marka kurma yani ve aslında sıfırdan bir şey yaratıyorsun aslında sen. Yani ürün olur, fikir olur, bir vitrin olur. Yani bu konularda mesela sen hani şu an ne hissediyorsun? Şu anki şartlarda kendini nerede görüyorsun? Aslında genel olarak şunu demek istiyorum ben. Bu hayatımızdaki tüm olumsuzluklara rağmen nasıl başardın?
Hı hı. Nasıl başardım? Güzel bir soru. Şöyle ki <laughs> aslında ben iş yerimi kurdum ve sonrasında yedi ay sonra pandemi başladı.
Hı hı.
Ee, her şey çok yolunda gidiyordu. Ben böyle hedeflediğimi gayet tutturmuştum. İnsanlarla çok güzel bir iletişim içindeydik. Ama bu iletişim hep, e, yüz yüze olması gereken, yakın temaslı olması gereken bir şeydi ve derken evlere kapanmamız gerekti.
Hı hı. Hı hı.
Ee, tabii ki bu çok zorlu bir süreçti. Mutlaka bir yol bulmam gerekiyordu. Ben de biraz online'a yöneldim o dönemde. Ve sonrasında vitrin, e, ve dekor tasarımı işleri biraz daha ağırlık ba-, verdim. E, ağırlıklı oldu. Aslında ben en çok sanırım yöntem bulma konusunda hani iyi olduğumu düşünüyorum. Yani mutlaka bir sorun, her zaman bir sorun çıkıyor ama soruna bir de çözüm bulmak gerekiyor.
Hı hı.
Orada daha yapıcı davranmayı tercih ediyorum. Hemen, e, aslında biraz hani demoralize olduğum anlar oluyor mutlaka ama hani pes etmiyorum. Yapmak istediğim şeyden eminsem mutlaka onun için sonuna kadar gidiyorum. Ve sanırım en çok kararlılıkla, e, başardım diyebilirim. <laughs>
E peki şey mi? Normalde evet belki tasarımcıların aslında olayı gerçekten de problem çözmek.
Evet.
Ama bu problem çözerken de aslında şey ya çok kolay hayatlar ve kolay şartlarda bulunmuyoruz yani. Çünkü hani çok fazla insan odaklı işler yapıyoruz ya.
Hiç, hiç değil. Evet.
O yüzden de seni bu yolda tutan hani ne, neydi? Yani hani gerçekten evet bir hayalin var, bir marka kuruyorsun ama hani bunun dışındaki aslında senin oradaki itici gücün neydi?
Ben çok küçük yaşlardan beri hep hayal kuruyorum ve hep böyle dediğim gibi az önce de fantastik şeyleri kurguluyorum.
Hı hı.
Çünkü bana dünya birazcık açıkçası hani sıradan geliyor diyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Biraz daha böyle o yaşadığım, e, kafamda yaşadığım şeyleri daha gerçeğe dönüştürme aslında en büyük benim için motivasyon. Çünkü bu yaptığım bebekler ya da illüstrasyonlar ya da dekorlar hepsinde aslında mutlaka bir tasarım ürünü içine mutlaka bir fantastik bir dünya kuruyorum.
Hı hı.
Bu benim tek motivasyonum bile diyebilirim. Çünkü bu yaşadığım şeyler bana çok eğlenceli geliyor. Kafamda yaşadığım şeyler.
Hı hı.
Ve ben bunları insanlarla paylaşmak istiyorum. Bunların dersini de yapıyoruz. Ya da ben yapıp sergiliyorum ama mutlaka bir şekilde bunları, e, üç boyutlu hale ya da iki boyutlu hale getirip günümüz dünyası içinde sergileme ve yaşama fırsatı sunuyorum. Bu benim tek motivasyonum diyebilirim. <laughs>
Bu arada gerçekten o X'i düzeltmen lazım yoksa buradan X'siz ayrılacağım.
Mutlu ayrılamam falan.
Yo yo hayır ben her türlü mutluyum zaten.
Hayır hayır. <laughs> Tamam.
Çünkü şey böyle yani hem, hem sohbet etmek sana çok keyifli, seninle proje yapmak çok keyifli ve teşekkür ederim.
Evet, bu keyif karşılıklı. <laughs>
Ve aslında şey yani Eskişehir Normal şartlarda belki hani sınır anlamında İstanbul Ankara kadar bir büyüklüğe sahip değildir belki ama içinde barındırdığı potansiyel anlamda bence çok büyük bir şehir burası.
Hı hı. Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Ve bu şehirde gerçekten senin gibi girişimler, işte tasarımcılar, sanatçılar hani ne kadar çok bir araya gelir ve ortak bir dil oluşturabilirse gerçekten bu şehir evet yani durmadan kalkınacak ve durmadan ilerleyecek aslında.
Bizim gibi girişimler. <laughs> Hı hı. Bu o kadar hepimiz için iyi. Evet.
O yüzden de benim derdim bu şehirde bir ekosistem yaratılacaksa herkes bu taşın altına elini, işte kolunu, bacağını, kendini koymalı ki yani biz burada ortak bir dil yaratalım ve insanlar Ankara'da, İstanbul'da bir medet aramaktansa Eskişehir'de kalsın ve burada üretelim.
Hı hı. Burada evet.
Yani çünkü burası gerçekten bir tasarım kenti olmaya aday bir şehir aslında burası.
Kesinlikle öyle. Yani çok ciddi bir potansiyel var.
Ve istediğin her şeyi üretebilecek bir güce de sahipsin. Bunu sen de en yakın hani yaşayan bir insansın.
Öyle. Öyle. <laughs> O yüzden buradayım.
Aynen öyle. Ve ben hani bir tanışmamızın da bir anlamı olduğunu düşünüyorum. O yüzden de hani yani Nasıl Başardığının ikinci bölümünde bizimle birlikte sohbet ettiğin için ve bana bu X'i, aynen bu X'i yaptığın için, hayır <laughs> yaptığın için yani teşekkür ediyorum.
<laughs> Bu X'i yaptığın için. <laughs> Sen yaptın. Sen yaptın, ben düzelttim. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Umarım senin de, senin gibi girişimcilerin de, bizim de hiçbirimiz ayağına taş değmez ve durmadan üretiriz.
Bir nazar boncuğu hak ettik. <laughs>
Durmadan, hemen şuraya bir tane nazar boncuğu giriyormuş değil mi? Durmadan üretiriz ve ne kadar çok hani bir araya gelirsek bence o kadar güçlüyüz. O yüzden de dediğin gibi hani şu anki şartlarda her şey zor olabilir ama adım atmak ve inatçı olmak sanırım en önemlisi. O yüzden sen inat ettin ve başardın ve şu an bu alandasın ve dün Maloft'taydın, belki yarın Dubai'de olacaksın, belki de bambaşka bir şey olacak belki de.
Kesinlikle. Bir Disney alırdım aslında ama <laughs> neden olmasın?
Aynen, neden olmasın? Ya neden olmasın? Aynen öyle, mottomuz neden olmasın zaten. O yüzden biz yoldayız. Yürümeye devam edeceğiz yani.
Kesinlikle katılıyorum. Bu sohbet benim için çok keyifli ve motive edici oldu. Böyle bir kendime geldim tekrar. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Ya ben asıl ben teşekkür ederim ya.
X'in güzel oldu. Ben onun arkasına bir iğne vereceğim sana.
Olursa ben bunu gezerim.
Tamam, çantana hemen oraya takarız.
Aynen öyle.
<laughs>
Çantama üstüme direkt hemen alırım yani. Ben çok X yapamamıştım ama sen X yapmışsın bunu şu an.
Daha da bir ona ufak bir ayar çekilir.
<laughs> Tamam.
Hiç merak etme.
Tamam tamam. Eline sağlık.
Senin eline sağlık.
Ve bizi çok güzel ağırladın. Teşekkür ederiz yani gerçekten.
Ben teşekkür ederim. Benim için bir keyifti.
Nasıl Başardığının ikinci bölümünde Utila Fortis'in kurucusu Berra Sözeri Abbas'la beraberdik. Ben X'lendim ve çok keyifli bir sohbet geçirdik. <laughs> Hatta nasıl geçtiğini anlamadık yani gerçekten.
Evet.
O yüzden de hem öncelikle sana teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Eskişehir Net ailesine bize bu imkanı sağladığı için çok teşekkür ediyorum. Ve yeni bölümde görüşmek üzere. Herkese iyi bir hafta diliyorum.